Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en romantik, en özel, en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.